Yükseköğretim Kurumları sınavı maratonunu geride bırakan öğrenciler için üniversite tercih dönemi başladı. Eğitim hayatlarının en önemli aşamalarından birine adım atacak gençler, gelecekteki mesleklerini şekillendirecek tercihlerini yapmaya hazırlanıyor. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım, tercih süreci öncesinde yayınladığı mesajda tüm öğrencilere başarı dileklerinde bulundu.
Bir mottomuz var. Anadolu'nun kalbinde, bilimin zirvesinde. Biz gerçekten Türkiye'deki iddialı söyleyeyim en iyi eğitim veren üniversitelerden birisiyiz. Çok güzel bir kampüsümüz var. Sosyal aktiviteleri, sportif aktiviteleri, kültürel aktivitelerle dolu bir üniversiteyiz. Ama asıl önemlisi bilimsel olarak, eğitim olarak en iyi üniversitelerden birisiyiz.
KSÜ'nün son yıllarda eğitim, araştırma ve topluma hizmet alanlarında önemli başarılar elde ettiğini vurgulayan Rektör Yasım, üniversitenin güçlü akademik kadrosu, modern kampüs imkanları ve öğrenci dostu yaklaşımıyla dikkat çektiğini ifade etti.
Öğrencilerimize birebir eğitim veren, öğrenci hocadan başkaları vasıtasıyla değil de direkt eğitim alabildiği üniversitelerden birisiyiz. Ve mezun öğrencilerimiz son derece başarılı oluyorlar. İş bulma konusunda iyiyiz. 13 tane fakültemiz, 3 tane yüksekokulumuz 4 yıllık, 7 tane meslek yüksekokulumuz var. Bu fakültelerde yüzlerce ayrı programda hem sosyal hem fen hem de sağlık alanında hizmet vermeye devam ediyoruz. Sağlık alanında tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, sağlık bilimleri fakültesi ve spor bilimleri fakültemiz var. Fen alanında Ziraat Fakültesi, Orman Fakültesi, Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Fen Fakültesi gibi fakültelerimiz var. Yine sosyal alanda İktisadi İdare Bilimler Fakültesi, İnsan Toplum Bilimleri Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, İlahiyat Fakültesi gibi fakültelerimiz var.
Profesör Doktor Yasım, KSÜ öğrencilerine sadece kaliteli bir eğitim sunmakla kalmıyor, sosyal, kültürel ve sportif imkanlarıyla da onların gelişimine katkı sağlıyor. Tüm aday öğrencilerimizi şehrimizin köklü eğitim kurumunda ailemize katılmaya davet ediyoruz dedi.
Yaklaşık 36 bin öğrencisi olan büyük bir üniversiteyiz. Öğrencilerimize ortalama bu sene yine 6500-7000 civarında bir öğrencinin gelmesini bekliyoruz. Çok güzel sosyal aktivitelerin olduğu, öğrenci dostu bir kampüs olarak, bir üniversite olarak öğrencilerimizi bekliyoruz. Geçen sene %100'den fazla bir doluluk oranımız vardı. Tabii şu soru akla gelebilir, %100'den fazla doluluk nasıl oluyor? Normal bir kontenjan var YÖK'ün belirlediği. Bunun dışında bir deprem kontenjanımız vardı. Bir de 34 yaş üstü kadın kontenjanlarımız vardı. Bunların hepsini bir araya aldığımızda yaklaşık %102'lik bir doluluk oranına sahip olduk. Üniversite olarak artık deprem psikolojisini atlattık. Depremin etkilerini atlattık. Üniversitemiz her türlü imkanıyla normal halde bu eğitim öğretim yılında hizmet verecekler. Barınma sorunu biliyorsunuz aslında Yurtlar Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun, Gençlik Spor Bakanlığı'nın uhdesinde olan şeyler. Şu anda iki tane büyük yurt inşaatı hızla devam etmekte. Bu eğitim öğretim yılına bitirilmesi amaçlanıyor ama bitmese bile şu andaki kapasiteyle çok bir sıkıntı olmayacak öğrencilerimiz için.
KSÜ'nün tercih döneminde aday öğrenciler için bilgilendirme ve tanıtım faaliyetlerini artırarak gençlerin doğru ve bilinçli tercihler yapmasına destek olacağı belirtildi.
Bütün öğrencilerimize gerçekten Türkiye'nin en iyi kampüslerinden birisinde, en iyi eğitim veren üniversitelerinden birisinde Kahramanmaraş'a davet ediyoruz. Kahramanmaraş sadece bir üniversite şehri değil, aynı zamanda kültür, sanat, edebiyat şehri, edebiyatın başkenti, sosyal yönden son derece kuvvetli bir şehir. Bütün öğrencileri Kahramanmaraş'a davet ediyoruz.